Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bir önceki dersimiz çalışanların gürültü ile ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik. O dersimizi izlemediyseniz şuradan çıkan linkten izleyebilirsiniz. Bu dersimizde de arkadaşlar çalışanların titreşimle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmeliği inceleyeceğiz. İlk olarak tanımlara bakacağız. Tanımlarda önemli bilgiler bizi bekliyor. Biraz yaklaştırsam nasıl olur acaba? Evet, daha iyi oldu. Bütün vücut titreşimi vücudun tümüne aktarıldığında çalışanın sağlık ve güvenliği için risk oluşturan, özellikle de, bakın özellikle de burası önemlidir, bel bölgesinde rahatsızlık ve omurgada travmaya yol açan mekanik titreşimi ifade eder. Bel bölgesinde rahatsızlık ve omurgada travmaya yol açan mekanik titreşimi ifade ediyor bütün vücut titreşimi. El kol titreşimi ise insanda el kol sistemine aktarıldığında çalışanın sağlık ve güvenliği için risk oluşturan ve özellikle de damar, kemik, eklem, sinir ve kas bozukluklarına yol açan mekanik titreşimi ifade ediyor. Bu iki kısım çıkmış sorularda yer aldı. Hangi bölgelere etki eder? Örneğin el kol titreşimi hangi bozukluklara yol açabilir? Damar, kemik, eklem, sinir ve kas bozukluklarına diyebilir. Bunun dışında bütün vücut titreşimi ile ilgili de bel bölgesinde veya omurgada travmaya yol açan titreşimi ifade eder gibi bir soru gelebilir. O yüzden burası önemlidir. Maruziyet eylem değeri aşıldığı durumda çalışanın titreşime maruziyetinden kaynaklanabilecek risklerin kontrol altına alınmasını gerektiren değer. Sınır değer ise kesinlikle maruz kalınmaması gereken değerdir. Eylem değeri risklerin kontrol altına alınması gerektiren değeri ifade ederken sınır değerler kesinlikle maruz kalmaması gereken değerler. Bu durumda el kol titreşimi ve bütün vücut titreşimindeki değerlere baktığımızda eylem ve sınır değerleri, sınır değerlerin daha yüksek olduğunu eylem değerlerinden görüyoruz. Eylem değerlerine göre sınır değerleri daha yüksektir. Aynı zamanda el kol titreşiminin değerleri bütün vücut titreşimine göre daha yüksektir. Baktığımız zaman 8 saatlik çalışma süresi için günlük maruziyet sınır değerimiz el kol titreşimi için 5 metre bölü saniye kare.
Sanırım Aralık sınavında bu sorulmuştu. Yine maruziyet eylem değeri 2,5 metre bölü saniye kare. Bütün vücut titreşimi için maruziyet sınır değeri 1,15 metre bölü saniye kare iken maruziyet eylem değeri bütün vücut titreşimi için 0,5 metre bölü saniye karedir. Maruziyetin belirlenmesi. Mekanik titreşime maruziyet düzeyi değerlendirilirken aşağıdakiler dikkate alınır. Kullanılan ekipmanla yapılan çalışmalardan elde edilen gözlem sonuçları. Kullanılan ekipmanla yapılan çalışmalardan elde edilen gözlem sonuçları. Ekipmanın üreticisinden elde edilecek bilgi de dahil olmak üzere ekipmanda veya ekipmanın kullanıldığı özel koşullarda oluşabilecek titreşimin büyüklüğü hakkındaki bilgiler. Üçüncü fıkrada belirtilen şuradaki özel aygıtlardan bahsedilmiş. Üçüncü fıkradaki değerlendirme arkadaşlar özel aygıt ve uygun yöntem kullanılarak yapılacak ölçüm yerine geçmez. Değerlendirme ve ölçüm sonuçları gerektiğinde kullanılmak ve denetimlerde gösterilmek üzere uygun bir şekilde saklanır denmiş. Risk değerlendirmesi. İşveren iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesinde mekanik titreşimden kaynaklanabilecek riskleri değerlendirirken aşağıda belirtilen hususlara özel önem verir. Bakın yine karşımıza çıktı. Aralıklı titreşim ve tekrarlanan şoklara maruziyet de dahil, gürültüde de anlık darbeli gürültüden bahsedilmişti burada. Maruziyetin türü, düzeyi ve süresi çıkmış soru. Maruziyet sınır değerleri ve maruziyet eylem değerleri. Başka özel politika gerektiren gruplar ile başta kadın çalışanlar olmak üzere tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkileri. Mekanik titreşim ile çalışma ortamı arasındaki veya mekanik titreşim ile diğer iş ekipmanları arasındaki etkileşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisini. İş ekipmanlarının mekanik titreşim düzeyi hakkında ilgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgileri. Mekanik titreşime maruziyet düzeyini azaltacak şekilde tasarlanmış alternatif bir iş ekipmanının bulunup bulunmadığına, bütün vücut titreşimine maruziyetin işverenin sorumluluğundaki normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediğine, düşük sıcaklık gibi özel çalışma koşullarında sağlık gözetiminden elde edilen uygun en güncel bilgilere bakılacak. Maruziyetin önlenmesi ve azaltılmasına baktığımızda riskler ile kaynağında mücadelenin uygulanabilirliği ve teknik gelişmeler dikkate alınarak mekanik titreşime maruziyetten kaynaklanabilecek riskler kaynağında yok edilir veya en aza indirilir.
Bu durumda risklerden korunma ilkelerine uyulacak. Belirtilen maruziyet eylem değerlerinin aşıldığının tespit edilmesi halinde işveren mekanik titreşime ve yol açabileceği risklere maruziyeti en aza indirmek için özellikle aşağıdaki hususları dikkate alarak teknik ve organizasyona yönelik önlemleri içeren bir eylem planı oluşturur ve uygulamaya koyacak. Neymiş? Mekanik titreşime maruziyeti azaltan başka çalışma yöntemlerini seçmek. Yapılan iş göz önünde bulundurularak mümkün olan en düşük düzeyde titreşim oluşturan ergonomik tasarlanmış en uygun iş ekipmanını seçmek. Titreşime maruziyeti azaltmak için bütün vücut titreşimini etkili bir biçimde azaltan oturma yerleri, el kol sistemine aktarılan titreşimi azaltan el tutma yerleri ve benzeri yardımcı ekipman sağlamak. İş yeri, iş yeri sistemleri ve iş ekipmanları için uygun bakım programları uygulamak. İş yerini ve çalışma ortamını uygun şekilde tasarlamak ve düzenlemek. Mekanik titreşime maruziyetlerini azaltmak amacıyla iş ekipmanını doğru, güvenli bir şekilde kullanmaları için çalışanlara gerekli bilgi ve eğitimleri vermek. Maruziyet süreyi ve düzeyini sınırlamak. Yeterli dinlenme aralarıyla çalışma sürelerini düzenlemek. Mekanik titreşime maruz kalan çalışana soğuktan ve nemden koruyacak giysi sağlamak. Bu da önemlidir. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim. En çok yaptığımız hatalardan bir tanesi. Mesela maruziyetin önlenmesi ve azaltılması ile konularda burada bazı bilgiler verdik. Bunları çok önemsemiyoruz nedense. Genellikle işte sayısal verileri ezberlemeye, tablolarla çalışmaya daha çok önem veriyoruz. Ancak ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarına baktığımızda arkadaşlar, tamam ne kadar sayısal veri olarak sorular gelse de aynı zamanda titreşim ile ilgili maruziyetin önlenmesi ve azaltılması konusunda yapılacak çalışmalardan biri değildir gibi bir soru da gelebiliyor. Bununla ilgili Aralık sınavında farklı konularda birçok soru geldiğini gördük ve kendi ekip arkadaşlarımla da çalıştığımız çalışma grubumuzda da gördüğüm, tespit ettiğim bir şey. Çoğu kişi hocam ben dikkatsizlikten kaybettim veya emin olamadım, ne olduğundan emin olamadım gibi ifadelerle karşılaştık. Bu durum işte bundan kaynaklanıyor. Okuduğumuz şeyi anlamak önemli, aynı zamanda bunu duymak da önemli ve görmek de önemli. O yüzden Özellikle maruziyetin önlenmesi ve azaltılması konularında, risk değerlendirmesi konularında arkadaşlar, daha doğrusu başlıkları altında, yine maruziyetin belirlenmesi başlıkları altında lütfen biraz daha odaklanın ve daha ayrıntılı inceleyin. Tekrar tekrar okuyun. Tek tek madde madde okuyun. Risklerin değerlendirmesi, maruziyetin önlenmesi ve azaltılması hangi teknik ve organizasyonlar yapılıyor? Bunları bilmemiz gerekir. Devam edelim maruziyetin sınırlandırılması ile ilgili. Çalışanın maruziyeti hiçbir koşulda maruziyet sınır değerini aşmayacak. Maruziyet sınır değerinin aşıldığını tespit edildiği durumda işveren maruziyeti maruziyet sınır değerinin altına indirmek üzere gerekli olan tedbirleri derhal alacak. Sınır değerinin aşılmasının nedenlerini belirleyecek ve bunun tekrarını önlemek amacıyla koruma ve önlemeye yönelik gerekli tedbirleri alacaktır. Yine çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimine baktığımızda işveren iş yerinde mekanik titreşime maruz kalan çalışanların ve temsilcilerin iş yerinde gerçekleştirilen risk değerlendirmesi sonuçları ve özellikle de aşağıdaki konularda bilgilendirmelerini ve eğitilmelerini sağlayacak nedir? Mekanik titreşimden kaynaklanabilecek riskleri önlemek veya en aza indirmek amacıyla alınan önlemler. Maruziyet sınır değerleri ve maruziyet eylem değerleri. Mekanik titreşimden kaynaklanabilecek risklerin değerlendirilmesi ve ölçüm sonuçları ile kullanılan iş ekipmanlarından kaynaklanabilecek yaralanmalar. Mekanik titreşime bağlı yaralanma belirtilerinin niçin ve nasıl tespit edileceği ve bildirileceği. İlgili mevzuata göre çalışanların hangi şartlarda sağlık gözetimine tabi tutulacağı, mekanik titreşime maruziyeti en aza indirecek güvenli çalışma uygulamalarına bakacak. Sağlık gözetimine baktığımızda mekanik titreşime maruziyet sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarının önlenmesi ve erken tanı amacıyla işveren iş yerine gerçekleştirilen risk değerlendirmesi sonuçlarına göre gerektirmesi halinde demiş. Bu yönetmelikte belirtilen maruziyet eylem değerlerini aşan mekanik titreşime maruziyetin olduğu her durumda sağlık gözetimi sonuçlarına dikkate alarak gerekli koruyucu önlemleri alacak. Sağlık gözetimi aşağıdakilere uygun olarak yürütülecek. Neymiş? Sağlığa zararlı bir etki ya da belirli bir hastalık ile maruziyet arasında bir ilişki olduğu tespit edilebildiği durumlarda çalışanların titreşime maruziyeti. Hastalığın veya etkilenmenin çalışanın özel çalışma koşullarından ortaya çıkma ihtimalinin olması. Hastalık veya etkilenmenin saptanması için geçerli yöntemlerin olduğu durumlar.
Yine sağlık gözetimi sonucunda çalışanda mekanik titreşime maruz kalmanın sonucu olarak tanımlanan bir hastalık veya olumsuz bir sağlık etkisi saptanması halinde çalışan iş yeri hekimi tarafından kendisiyle ilgili sonuçlar hakkında bilgilendirilir. Çalışanların özellikle maruziyetin sona ermesinin ardından yapılacak sağlık gözetimi ile ilgili bilgi ve önerileri alması sağlanır. İşveren tıbbi gizlilik dikkate alınarak sağlık gözetiminde saptanan dikkate değer bulgular hakkında bilgilendirilir. İşveren iş yerinde yapılan risk değerlendirmesini gözden geçirir. Riskleri önlemek veya azaltmak için alınan önlemleri gözden geçirir. Çalışanın titreşime maruz kalmayacağı başka bir işte görevlendirilmesi de dahil riskleri önlemek veya azaltmak için gerekli tüm tedbirleri alır. Benzer biçimde maruz kalan çalışanların sağlık durumunun gözden geçirilmesi için düzenli bir sağlık gözetiminin uygulanmasını sağlar. Böyle durumlarda iş yeri hekimi maruz kalan çalışanlar için tıbbi muayene isteyebilir. Özel koşullar bulunuyor. Özel koşullar neymiş? Okuyalım. Deniz ve hava taşımacılığında çalışanların sağlık ve güvenliğinin korunması ile ilgili genel ilkelere uyulması koşuluyla bütün vücut titreşimi bakımından işin ve iş yerinin özellikleri açısından alınan tüm teknik ve idari önlemlere rağmen maruziyet sınır değerlerine uyulmasının mümkün olmadığı koşullarda bu yönetmeliğin 9. maddesi uygulanmaz. 9. maddesine baktığımızda maruziyetin sınırlandırılması başlığı uygulanmıyor. Yine maruziyet eylem değerlerinin altında olduğu mekanik titreşim maruziyetin genellikle maruziyet eylem değerlerinin altında olduğu ama zaman zaman belirgin değişiklikler gösterdiği ve maruziyet sınır değerini aştığı durumlarda bu yönetmeliğin 9. maddesi uygulanmıyor. Bu durumda 40 saatlik ortalama maruziyet değeri maruziyet sınır değerinden düşük olmalı demiş. 40 saatlik ortalama maruziyet değeri maruziyet sınır değerinden düşük olmalı ve çalışma ortamındaki farklı kaynakların neden olacağı toplam riskin maruziyet sınır değerine ulaştığında ulaşabilecek riskten daha az olduğu kanıtlanmalıdır. Yukarıda A ve B bentlerinde belirtilen uygulamaya özel koşullar dikkate alınarak ortaya çıkan risklerin en aza indirildiğinin ve ilgili çalışanların uygun sağlık gözetimine tabi tutulduklarının Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iş müfettişlerince tespit edilmesi halinde 4 yıl için izin verilebilir. 4 yıl. Mevcut durum iyileştirici koşullar en kısa sürede sağlanarak ortadan kaldırılır. Yine 5. bölümde kaldırılan yönetmelikler var.
Evet, şurada bir bilgimiz var. Deniz taşımacılığında 1 Hertz'in üzerindeki titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Çıkmış bir soru. Deniz taşımacılığında 1 Hertz'in üzerinde titreşimler değerlendirmeye alınacaktır. Bu arada sağlık gözetimine de şöyle bir not düşebiliriz arkadaşlar. Şimdi titreşime maruz kalan çalışanlarla görülen meslek hastalıkları neydi? Beyaz parmak dediğimiz beyaz parmak hastalığı. Raynaud fenomeni olarak görüyoruz özellikle titreşimle ilgili. Yine titreşimden kaynaklanan meslek hastalıklarının arkadaşlar yükümlülük süresi 2 yıldır bilgisini burada verelim. Evet, titreşimle ilgili risklerden korunmalarına dair yönetmelik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz, yani birazdan yayınlanacak dersimiz radyasyon güvenliği dersimiz olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.